Yukarıdaki cümlede koyu olarak yazılmış olan sözcüklerdeki ses olaylarını sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir? İncecik meşe köklerinin iri iri taşları nasıl? Burada arkadaşlar ne asıldır kelimemizin aslı? E harfi burada düşmüştür. Dolayısıyla bir ünlü düşmesi var burada. Ünlü düşmesi nerede var? C seçeneğinde var ilk şıkkımız. Diğerlerine bakalım. Devirdiğini. Devirdik burada K harfinde bir yumuşama var arkadaşlar. Yumuşak G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. Ne, ne yani bir meşe kökü kadar cirmimiz yok mu? Burada arkadaşlar aslı şudur. Cirim ya da cürüm olarak da kullanılır. İ harfi burada düşmüş oluyor. Ünlü düşmesi. C seçeneğimizde sırayla doğru verilmiş.